You are listening to Ways Now.
Kafada kurulan o güzel hayaller. Gelir hayat elbet bir gün seni de dener. Geceleri sokaklarda var serseriler. Hako gece sokaklarda her köşedeler. Ne yapacağımı bilmiyorum hayallere daldım. Gece yaktığım sigarayı tam içime attım. Uykusuzum hayatımın hep içine ettim. En güzel yaşlarımda bir kıza yenildim.
Bi kıza yenildim ben. Hayatıma kıydım ben. Bana nasıl kıydın sen? Gelir hayat elbet ecel.
Bi kıza yenildim ben, hayatıma kıydım ben. Bana nasıl kıydın sen? Gelir hayat elbet ecel. Bi kıza yenildim ben, hayatıma kıydım ben. Bana nasıl kıydın sen? Gelir hayat elbet ecel. Ecel geldi kapıma bak saat gecenin 3-5'i. Düşünmeyi istemedin kalbimdeki hisleri. Kalmaz hiçbir önemi artık sana olan hislerin. Bi kez olsun ikimizi düşünmeni istedim. Zamanım azaldı benim bekliyorum seni. İlk kez kaybetmiyorum ben tüm hayatım seçim. Ne kadar düşünürsen bi o kadar düşersin. İnan bana dünyadaki birçok şeyden güzelsin. Bi kıza yenildim ben, hayatıma kıydım ben. Bana nasıl kıydın sen? Gelir hayat elbet ecel. Bi kıza yenildim ben, hayatıma kıydım ben. Bana nasıl kıydın sen? Gelir hayat elbet ecel.